Merhaba dostlar. Bugün geçen videoda çok büyük talep ettiğiniz Logitech G305 kablosuz mouse'u sizler için inceliyorum. Şöyle size yakından göstermek istiyorum mouse'u. Geçen videoda klavye yakından göstermeyi unutmuşum. Bu mouse'u da aynı şekilde yani Redragon K617 gibi Amazon.com.tr'den 1500 TL'ye alabilirsiniz. Beyaz tercih etmenizi öneriyorum. Çünkü yani siyahtan çok daha iyi bir renk. Dilerseniz incelemeye başlayalım. Bakalım nasıl çalışıyor.
Bakalım. Görüldüğü gibi harika bir pompalı silah.
Evet, gördüğünüz gibi gayet iyi çalışıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.